Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir süre sonra video çekiyoruz. İşler yoğun, geç kaldık, yağmurlar kesilmiyor. Şu anda Mayıs'ın 18'i. Geçen sene aşağı yukarı bir ay olmuştu. Biz mısırlar ekeli. Küçük bir video çekeyim dedim. Babam atıyor. 3.15 atıyoruz her zamanki gibi. Şöyle yeri göstereyim. Çok net belli olmuyor ama 50 kilo 3.15 atıyoruz arkadaşlar. Çinkol 3.15. Kısa kısa video çekmeye devam edeceğim. Edebilirsek o da, söz vermeyeyim. Şurada bir traktör çalışıyor. Bu köyümüzün en büyük traktörü 7S. 175 olması lazım. Yakından görmedim. Yeni geldi. Bizim buralara biraz büyük motor ama lazerli tesviye falan işi yapıyor arkadaşlar, ondan dolayı. Şöyle bir daha yakınlaştırayım. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Diğer işlemleri yaparken de çekmeye devam edeceğim. Takipte kalın, hoşça kalın.